Merhaba dostlar, sizler de bedava Robux kazanmak ister misiniz? O zaman hemen Ereymen Reis kanalına abone olun ve daha sonrasında bildirimleri tüm şeklinde açın. Ve şu anda atmış olduğum videoya gelip like atın. Yorum kısmına gelip buraya şartları yaptım Roblox ismim diye yazın ve buradaki yorum yap butonuna basın. Ve bu yorumun ön plana çıkması için buradaki beğen butonuna bir kere basın. Eğer okuduysam yorumunuza kalp atmışımdır ve bu da Robux kazanabilirsiniz demektir. Neyse, şimdi videomuza geçelim.
Evet arkadaşlar, hepinize selamlar. Bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber başlıktan anlamış olacağınıza göre süper süper Happy Face'i çok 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 ucuza yapmış oluyoruz. Neredeyse %1, %0.50'sine kadar Robux harcamış olacağız. Ve bugün yanımda konuk olarak Kuzey var. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk.
Şimdi arkadaşlar bu Kuzey buldu ve bana söyledi. Biz de şimdi yapacağız. Evet, şimdi yapıyoruz. Şimdi gençler şöyle bir süper süper Happy Face var. Yaklaşık 154.000 Robux. Bunu şimdi çok çok ucuza yapmış olacağız. Şimdi burada bir tane blush çıkartması filtresi var. Ben bunu açıklama kısmında vereceğim linklerini, hepsini, şunların linkini vereceğim. Yaklaşık 230 Robux'a kadar yapmış olacağız. Bunu alalım. Bu bir. Ben niye customize dedim ya? Geri gel. Tamam, bunu aldık. Şimdi bunu alıyoruz. Bunu da aldık. Şimdi bunu alalım. Bunu da aldık. Şimdi bakalım şu vardı. Bunu da aldık. Şimdi bunları takmadan önce size Kuzey'in avatarını göstereceğim. Bunu da aldık. Bunu almayacağız zaten. Tamam, bitti. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane şey alıyoruz ve bitiyor. Şimdi Kuzey'in avatarını bir göstereyim. Bakın şu şekilde süper süper face varmış gibi duruyor. Şimdi ben hemen buraya gelip avatardan yapayım. Avatara geldik. Şimdi şunu takıyoruz. Sonra şunu takıyoruz. Bir dakika, bunların hepsini ben nasıl takacağım Kuzey?
Şey göstereyim.
Ve hepsini bir anda takamazsın diyor da.
Avatara gir.
Avatardayım.
Aksesuarlara gir.
Aksesuar hit mi diyeceğim?
Oradan Face'e gir.
Face dedim. Tamam.
En altta Advanced var.
Red Raw var bende. Ha, Advanced da var, evet. Ha, tamam.
Orada işte eşyaların kodunu gireceğim.
Tamam.
Eşyaların kodunu biliyorsun değil mi? Yani ha, müzik kodu gibi.
Biliyorum biliyorum. Bir dakika şimdi. Hepsini yok ettim. Biliyorum biliyorum ya.
2 hours later.
Bir de onun dışında şu vardı benim kafada. Bunu iyice aç. ID'sini al. Accessories face. Asset ID yapıştır, save. Bakalım. Tamam, bunu da taktık, onu da taktık. Tamam, güzel oldu. Bir de şu ten rengimizi değiştirelim. Hit body. Style'da mıydı? Yok. Skin tone. Şu mu? Yeni aldım. İnşallah budur. Yok, çok şey kaldı. Şu mu? Galiba aynen. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar oldu. Profile gelelim hemen. Ve artık süper süper bir face'imiz var gibi duruyor. Bu şekilde yani. Sizler de yapmak isterseniz linkleri...
Bir oyunda da dene istersen.
Ha, oyuna mı gideyim bir tane? Aerobi'ye girelim.
Ha.
Hemen şuradan Roblox'umuzu açalım. Hemen girip göstereyim. Kuzey sen de gel kanka oyuna.
Hı.
Şöyle Aerobi burada, hemen girelim. Evet, giriyor. Amanın, oyunda bir ses var, anlatamam. Girdiğim gibi oyunun sesini kısacağım. Hadi be gir. Girdi. Şuradan hemen settings'ten şunun sesini full kısalım. Evet. Görmüş olduğunuz gibi artık süper süper bir face'imiz var gibi duruyor. Bu arada Kuzey, ben bir şey unutmuşum bu kafada. Benim kafa çok... Ha, şapkayı unuttum. Fedora'yı unuttum. Dur Fedora'yı da takayım.
Fedora'yı nasıl?
Vallahi unuttum. Dur bir dakika, hemen girip takayım. Ben diyorum kafada bir eksik var. Bağlantı yeni sekmede aç. Accessory face. <clears throat> Şunu şuradan şunun ID'sini alıyoruz. Bu arada gençler BTR'ınız varsa hiç bunlarla uğraşmıyorsunuz. Direkt BTR'dan şey yapabiliyorsunuz. Yanlış ID kopyalamışım. Güzel, o da iyi. Save.
Evet, Fedora'yı da taktık. Şimdi buradan Roblox'a geçelim ve şunu kapatıp buraya gelip buradan da reset atalım karakterime. Ve gördüğünüz gibi artık süper süper happy face'imiz var. Bu şekil gerçekten ciddi ciddi aynısı oldu. Bunun gibi bug'ları kanalda paylaşmaya çalışacağız. Kuzey, bunu şu an YouTube'da paylaşan kişi var mı? İlk biz miyiz? Kuzey. Duymuyor galiba. Neyse.
Bilmiyorum şu an. Ben bunu YouTube'da bulmadım zaten.
Hani YouTube'da yok galiba ve bunu ilk bulan kişi biziz.
İlk Türk olabilir.
Aynen ilk Türk biziz galiba. Bunun gibi içerikler için abone olmayı unutmayın. İlk bulan kişi biziz bunu. Bunun gibi bug'ları da kanalda paylaşmaya çalışıyoruz. Neyse hani bu şekildeydi. Bu şekilde bedavaya süper süper happy face. Gerçi bedava değil, hani 230 Robux ama hani 154 binin kanka şey 154.230, bir dakika düşüneceğim şimdi. 230 Robux harcadık 154.000 üzerinden. Baya fark var ya.
Baya baya. Bir de artıyor.
Baya var. Ya bir de siz bunu bedavaya almış olacaksınız. Neden? Çünkü biz her gün canlı yayın açıyoruz ve bu canlı yayınlardan gelip Robux kazanabilirsiniz. O yüzden kanalıma abone olup bildirimleri tüm şeklinde açarsanız canlı yayını ne zaman açtığımı görebilirsiniz. Katılanlara özellikle de video çekiyoruz bunlar gibi. Eğer sizler de katıl butonunu alırsanız bunun gibi tarz içeriklere daha erken erişim sağlayabilirsiniz. Neyse, kendinize çok çok iyi bakın. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. O zaman bay bay.